Hafta sonları e, maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat ederek müşterilerimize e, paket servislerimizi drone ile gönderiyoruz. Bu kısıtlama döneminde müşterilerimiz mağdur olmaması için işlerimizi biraz daha artırabilmek amaçlı böyle bir sisteme e, başlamış olduk.
Cihazımız bir kilometre menzili var. Bir kilometre boyunca istediğimiz yere sipariş götürebiliyoruz. Bu pandemi döneminde insanlar evinden çıkmasın, rahatlıkla ulaştıralım diye kullanıyoruz.